Evet, merhabalar YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight'ta kurban oynayacağız. Aile konutunda, Yamaoka Malikanesinde. Bakalım nasıl olacak, hayatta kalmaya çalışacağız. Daha önceki videolarda katil oynuyorduk. İnsanları kesiyorduk. Bakalım bu defa biz kaçan tarafız. Hayatta kalabilecek miyiz, ölecek miyiz? Tek başıma var şu an. Etrafta benden başka kimse yok. Garip. Kimse durmadan hızlıca bu jeneratörleri yapıp buradan kurtulmamız gerekiyor. Sol alt tarafta arkadaşlarımı görebiliyorsunuz. Teki benim zaten. Katilin takıntılısıyım bu arada. Takıntı ne derseniz, oyunda belli başlı yetenekler, perkler var. Onlarla alakalı onları tetikliyor. Katil takıntılıya vurmayla ilgili bazı perkler var. Mesela en güzeli en sona. Onu aldıysa bana vurduğunda mesela katil cezalandırılıyor. Beni en sona bırakması daha mantıklı onun. Tabii bu sadece bir örnek. Bakalım nasıl olacak. Bir arkadaşımız yakalandı ve kancaya asıldı. Bir başkasını da yaraladı. Ekranda birbirimizi görebiliyoruz astığı zaman falan veya yere düşürdüğü zaman. Ben bu jeneratörü bitirmek üzereyim. Bazen böyle ekranda beceri denemeleri çıkıyor. Onları ıskalamadan tuşa basmak gerekiyor. Evet, o jeneratör bitti. 4 tane kaldı. 5 tane totalde yapmamız gerekiyor. Katilimiz palyaçoymuş. Palyaçoya karşı oynayacağız. Şöyle pusmayı deneyeceğim. Bakalım görecek mi bizi? Evet, görmedi. <laughs> Şanslıyız. Bu kalp atışı gibi olan ses, oyunu ilk defa izleyenler için anlatıyorum ben. Bilenler ne anlatıyor bu demesin. O duyduğunuz kalp atış sesi katilin yakında olduğunu belirtisi. Bu defa gördü bizi.
Yani o paletler de hayatta kalmamız için oyun tarafından yerleştirilmiş objeler. Bu şekilde onu katilin kafasına çarpabiliyoruz. Burada yakalanacağım büyük ihtimalle, daha fazla palet yok etrafta. Ne yapacağız bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi. Yani beni yerden almasaydı benim yeteneklerimin arasında yıkılmaz diye bir yetenek vardı. Kendimi kurtarabilirdim belki. Evet, arkadaşım güzel bir sabotaj yaptı ama hemen yanında başka bir kanca varmış. Yemeyecek. Katilden debelenerek kurtulabiliyoruz ama alttaki barı doldurmak gerekiyor. O da kolay kolay dolmuyor haliyle, katile haksızlık olmaması için. Kancaya asıldım. Böyle kaçış denemesi kendim deneyebiliyorum. Ama bu çok riskli. %3, %4 şansım var. Genelde tutmuyor yani. Sol alttaki bar, cam barım daha hızlı gidiyor kaçış denediğim zaman. O yüzden bekliyoruz arkadaşlarımızdan birinin bizim gelip kurtarmasını. Fang geliyor bizim için. Fang Ming. Teşekkürler. Katil karşıda. Hızlıca jeneratörleri yapsak aslında rahatlıkla kaçarız da. Şöyle burada saklanacağım. Ya genelde böyle katil çok iyi oyuncu değilse saklanarak kurtulabiliyoruz. Çünkü görmek gerçekten zor. Ben oynarken de muhakkak kenarlara saklanıyorlardır. Göremiyoruzdur. Zaten şu an başka birini kovalıyorken biz o sırada bunu bitireceğiz.
O beceri denemelerini kaçırırsak jeneratör patlıyor ve katile bir bildirim gidiyor. Burada işte jeneratör yapıyorsun hani haberin olsun gibisinden. Faresini görüyor bu jeneratörün ekranında. Ben oynarken zaten dikkat etmişseniz diğer videolarda, ilk videolarımda onlarda ses yoktu ama izlerseniz keyifli videolardı. Bu da bitti. Şu arkadaşımıza yardım edelim. Oradaki arkadaşı tekrar astı. Ve beni gördü sanırım. Beni değil ama öteki arkadaşı görmüş. Hızlıca bu arkadaşı iyileştirebilirsek çok güzel. Bu tarafta jeneratör yok ama sorun orada. Ne yapacağız, ne yapacağız? Orada varmış bir tane içeride. Sesi geliyor. Yardım edeyim ona. Böyle bu şekilde dolaba girip saklanmayı da deneyebiliriz. Katil yaklaşıyor çünkü. Sesi duyuyorsunuz. Yani kolay kolay dolaplara bakmıyorlar. Çünkü dolapları aç kapat çok zahmetli. Uzun sürüyor. Bu arkadaş da bakmadı aynı şekilde. O biraz uzaklaştığında çıkıp jeneratöre devam edebiliriz bu şekilde. Hadi bakalım. Bu arada katilin bir tane totemi var. Sağ tarafta üçgen piramit tarzında bir işaret var. O işareti görüyorsunuz. Lanet işareti. Jeneratörü bıraktığımız anda jeneratörler geriye doğru sarmaya başlıyor kendini. İlerlemesi kayboluyor. Tekrar kendini geri sarıyor. Normalde öyle olmaz. Bıraktığımız şeyde kalır. Kötü timing. Şöyle yapacağım. Umarım bakmaz.
Zaten başka birinin peşinde. Hayır. Kardeşim. Öteki Billy. Maalesef sana yardım edemiyorum. Kusura bakma reis. Bir süre bekleteceğim onu. Hemen gidip almayacağım. Öteki arkadaş da oradaymış ama tekrar yaklaşıyor ya. Tam öteki arkadaşın peşindeyken ben bunu hızlıca kurtaracağım. Gel gel. Dur seni iyileştireyim dostum. Dur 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 dur. Evet, ben de hızlı iyileştirme yeteneği aldım. Mesela sarı çubuk olduğu zaman daha hızlı, normalden daha hızlı iyileştirdiğim anlamına geliyor. Yani muhtemelen kaçamayacağız bu saatten sonra. Onu da düşürdü ve asacak şimdi. Bu jeneratör sürekli geri sarıyor. Bakalım yapabileceğimizi yapacağız. Umarım kaçabilirim. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa izleyen arkadaşlar, eğer izleyen birisi varsa o taraf ekran başında, videolar hoşunuza gidiyorsa like atabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa elimden geldiğince oynamaya çalışırım. Patlamayı da görmüş oldunuz, kaçırdım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Birlikte oyun oynayabiliriz. Sorun yok. Discord sunucusu henüz kendim için açmadım ama kullandığım bir tane var, sorarsanız onu da söylerim. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Bu jeneratörü bitireceğim sanırım ama bir tane daha kalacak bundan sonra. Hadi bakalım. Biraz oyalayabilse arkadaşlar.
Hadi bitiyor. Evet, bu bitti. Son bir tane jeneratör. Ama katil buraya gelecek. Gelmedi. Aslında gördüğünüz şey kapak olmuş oluyor. Buradan eğer sona ben kalırsam kaçabiliriz. Diğer arkadaşı olur da düşürür asarsa. O yüzden bir süre bekleyeceğim burada sinsi gibi. Ki ooo. Jeneratörün başındayken yakalandı. Niye öyle oldu? Görmedi. Evet, ölecek o da ve bu kapak açılacak. Buradan kaçacağız. Hadi bakalım. Umarım kapağın yerini bilmiyordur katil kardeş. Evet, gördüğünüz gibi kapağımız açıldı. Buradan hop ve kaçtık. Güzel oyundu, eğlendik. Yani arkadaşlarımızla birlikte girdiğimizde daha da eğlenceli bir oyun. Sizlere de tavsiye ederim Dead by Daylight'ı. Yani katil bizi bulamadı. Gördüğünüz rank ilerlemesi benim katil ana şeyim. Karakterim katil. Ben genelde katil oynadığım için kurban derecem bayağı düşük. 20'den başlar rank dereceleri. 1'e doğru ilerler. 1 en yüksek olmuş oluyor. Düşünün ki 17'yim ben. Ama zaten yeteneğim de bu çerçevede. Çok yüksek bir yeteneğim yok. Çok sık oynamadığım için ben genelde katil oynuyorum söylediğim gibi. Yani etraftaki diğerleri de benimle eşdeğer yetenek seviyesinde insanlar zaten 16, 17, 14, 12. Bu arkadaş iyiymiş aslında ama şanssız da en son asılan buydu büyük ihtimalle. Ben kaçtığım için en yüksek puanı almışım. Burada gördüğünüz şeyler de işte yeteneklerim. Bu yeteneklerle girdim. Yıkılmaz, sayılı gün, başaracağız ve ani depar. Yani üzerlerini durdurup okuyabilirsiniz. Tek tek söylemek istemiyorum şimdi. Video daha fazla uzamasın. Yani güzel oyundu. Bunlar da katilin avantajları. Bu kadar güçlü avantajlar almamış mesela. Evet, iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.